Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Alan ve arazi ölçü birimi konusuyla birlikteyiz. Öncelikli olarak alan ölçüsü temel birimi olan metrekareden başlayalım. 1 metrekare bir kenar uzunluğu 1 metreden oluşan karedir. Eğer karemizin bir kenarı 1 metre ise geçen yıldan alanı bulmak için iki kenara çarpmamız gerektiğini biliyoruz. Burada 1 metre ile 1 metreyi çarptığımızda 1 ile 1'in çarpımı 1. Birimleri de çarpıyoruz. Metre ile metreyi çarptığımızda iki tane metreyi çarptığımız için onu üs olarak yazıyoruz. Ve böylece alan ölçüsü temel birimi olan metrekareyi elde etmiş oluyoruz. Yine biz geçen seneden 1 metrenin 10 desimetre olduğunu öğrenmiştik. Gelin şimdi birlikte bu 1 metrelik kenarları 10 desimetreye ayıralım. Bakalım neler olacak. Evet. Dikey olan 1 metrelik kenarı 10 desimetreye ayırdım. Şimdi yatay alanı da 10 desimetreye ayıracağım. İçeride minik kareler oluştuğunu görüyorsunuz. Bu karelerin her bir kenarının uzunluğu artık 1 desimetre olduğu için elde ettiğimiz kareler desimetre karedir. Şekilde kaç tane desimetre kare olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her satırda 10 desimetre kare var. Bu şekilde ilerlersek 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Böylelikle 1 metrekarenin 100 desimetre kareye eşit olduğunu bulmuş olduk. Alan ölçü birimlerinde bir basamak aşağıya indiğimizde yüzde çarpmamız gerekir. Bir basamak yukarı çıktığımızda ise çarpmanın tersi olan bölmeye yapmamız gerekir. Burada üstteki iki sayısından da birin yanına kaç tane sıfır yazılarak çarpılıp bölüneceğini tespit edebilirsiniz. Alan ölçü birimleri bu şekilde. Temel ölçü birimi metrekare, alt birimleri var, üst birimleri var. Alt birimlerde her basamak indiğimizde yüzle çarpıyoruz. Üst birimlere çıkarken her basamak çıkışımızda yüze bölüyoruz. Arazi ölçü birimi ile ilgili olarak arazi ölçü birimlerinin temel birimi ar'dır. Ama biz gündelik hayatta tarla, bağ, bahçe işlerinde genellikle dönüm kelimesi kullanılır. Bir dönüm bir dekardır arkadaşlar. Bir dekarın metrekare olarak karşılığı da 1000 metrekaredir. Bir dönüm bir dekardır. Bir dekar 1000 metrekaredir. Bir ar 100 metrekaredir. Bir hektar 10.000 metrekaredir. Yani temel ölçü birimimiz ar. Bunun karşılığı 100 metrekare. Ar'dan daha büyük olan halk arasında kullanılan birimimiz dekar, yani dönüm 1000 metrekare. Onun bir üstü olan hektarda 10.000 metrekare. Hektar, dekar, ar bunların üstlerinde herhangi bir sayı olmadığı için uzunluk ölçülerinde olduğu gibi kendi aralarında her basamak inişimizde 10 ile çarpıyoruz. Her yukarı çıkışımızda ise 10'a bölüyoruz. Ölçü birimlerini birbirine dönüştürürken arazi ölçü birimlerinden alan ölçü birimlerine geçilecekse öncelikle metrekareye geçiyoruz. Metrekareye geçildikten sonra bize daha sonra alan ölçü birimlerinden hangisi soruluyorsa ona göre işlem yapıyoruz. Alıştırmalarla durumu birazcık daha pekiştirelim. Evet. Metrekareden desimetre kareye gidiyoruz. Metrekareden desimetreye inerken bir basamak iniyoruz. Bir basamak inişimizde alan ölçülerinde 100 ile çarpıyoruz. 8 ile 100'ü çarparsak cevap 800 desimetre kare.
B'de santimetre kareden milimetre kareye iniyoruz. Yine bir basamak iniyoruz. Her basamak inişimizde 100 ile çarpıyoruz. Bir basamak indiğimiz için bir kez 100 ile çarpıyoruz. Cevap 7800 milimetre kare. Metrekareden hektometre kareye çıkıyoruz. Metrekareden hektometre kareye çıkarken iki basamak yukarı çıkıyoruz. Her basamak yukarı çıkışımızda 100'e bölüyoruz. Hatırlayın, 100'e bölmek demek sayının sıfırlarından iki tanesini silmek demektir. Yani biz 10.000'i 100'e böldüğümüzde, yani iki tane sıfırını aldığımızda dekametre kareye çıkmış oluyoruz. Bunu tekrar 100'e böldüğümüzde ise, yani bunun da iki sıfırını aldığımızda ne olmuş oluyor? Hektometre kareye çıkmış oluyoruz. İki basamağını sildim. Dekametre kareye çıktım. İki sıfırını daha sildim. Hektometre kareye çıkmış oldum. Cevap 1 hektometre kare. Burada iki kez 100'e bölme işlemi yaptık. Milimetre kareden santimetre kareye çıkıyoruz. Milimetre kareden santimetre kareye çıkarken bir basamak çıkıyoruz. Yani bir kez 100'e bölüyoruz. 40'ı 100'e bölersek, bunu kesir bölüsü şeklinde de yazabiliriz. Buradaki sıfırlar sadeleşir. 4 bölü 10, 10'da 4. 0 tam 10'da 4 şeklinde yazabiliriz. Veya 100'e bölmek sayının en sağında düşmüş olan virgülü iki basamak sola kaydırmak demekti. Hatırlıyorsunuz ondalık sayılarda bölme işlemini de anlatmıştık. Bu düşmüş olan virgülü iki basamak sola kaydırırsak buranın da boşta kalmaması için buraya 0 yazarız. Virgülün en sağındaki sıfır anlamsızdır. O sıfırı sileriz ve cevaba ulaşmış oluruz. 0 tam 10'da 4 santimetre kare. Devam edelim. Desimetre kareden metrekareye çıkıyoruz. Desimetre kareden metrekareye çıkarken bir basamak çıkıyoruz. Her basamak çıkışta 100'e bölüyoruz. 100'e bölmek demek düşmüş olan virgülü iki basamak sağa kaydırmak demek. Buradaki düşmüş virgülü iki basamak sağa kaydırıyorum. Virgül buraya geliyor. Burası boş kalmasın diye sıfırımı yazıyorum. En sağdaki sıfır anlamsız. 0 tam 10'da 1 metrekare.
Metrekareden desimetre kareye iniyoruz. Metrekareden desimetre kareye inerken bir basamak iniyoruz. Bir basamak inmek demek bir kez yüzle çarpmak demek. Yüzle çarparken hatırlarsanız virgülümüz iki basamak sağa kayacak veya düşmüşse sayının sonuna sıfır eklenecek demekti. Şimdi elimizde iki tane sıfır var. Bu iki tane sıfırdan bir tanesi virgülü bir tane sağa kaydırıp düşürecek. Bu sıfırı kullanmış olduk. Artık virgül kalmadı, elimizde 5 sayısı var. 5 sayısını sağına bir sıfır getirdiğimizde sonuç 50 desimetre kare. Metrekareden milimetre kareye iniyoruz. Metrekareden milimetre kareye inerken 1, 2, 3 basamak aşağıya iniyoruz. Yani 3 kez yüzle çarpacağız. 0 tam binde 24 sayısını 3 kez yüzle çarpacağız. 3 kez yüzle çarpmak demek 2, 4, 6 tane virgülü sağa kaydırmak veya sayının sağına 0 eklemek demek. Şimdi bu 6 tane sıfırdan 3 tanesini virgülü en sağa kaydırıp düşürmek için kullandığımızda artık elimizde 24 sayısı ve 3 tane de sıfırımız var. Bu 3 tane sıfırı da sayının sağına yazdığımızda sonucu bulmuş oluyoruz. Cevap 24.000 milimetre kare. Metrekareden dekametre kareye çıkıyoruz. Metrekareden dekametre kareye bir basamak çıkıyoruz. Yukarı çıkarken bölme yapıyoruz. Bir kez 100'e böleceğim. 100'e bölmek demek sayının varsa iki tane sıfırını almak demek. İki tane sıfırı çizdiğimizde cevap 90. Devam edelim. Metrekareden kilometre kareye çıkıyorum. Metrekareden kilometre kareye çıkarken 3 basamak çıkıyorum. Her basamakta sayıyı 100'e bölüyorum. 100'e bölmek demek sayının varsa iki tane sıfırını silmek demek. 3 tane basamak çıktığım için 3 kez 2 kere 2 basamak sıfır silme işlemini yaptığımızda 3 kere 2'den varsa 6 tane sıfırını sileceğiz sayının. Burada gördüğünüz gibi 6 tane sıfırımız var. Bunları sildiğimizde cevap 80 kilometre kare. Tekrar anlatalım. Metrekareden dekametre kareye çıkarken 2 sıfır gitti. Dekametre kareden hektometre kareye çıkarken 2 sıfır daha gitti. Hektometre kareden kilometre kareye çıkarken 2 sıfır daha gitti. Buradaki 2 sıfır daha gitti derken 100'e böldüğümüzü kastediyorum.
H'ye gelelim. 300 hektometre kare kaç dekametre kare? Hektometre kareden dekametre kareye inerken bir basamak iniyoruz. Bir basamak inmek demek bir kez yüzle çarpmak. Yani sayının sağına iki tane sıfır eklemek demek. 300'ün sağına iki tane sıfır eklersek sonuç 30.000 olacaktır. I'da dekametre kareden desimetre kareye gidiyoruz. Dekametre kareden desimetre kareye giderken iki kez yüzle çarpıyoruz. Yani iki kez sayının sağına 2 sıfır ekliyoruz. Yani 2 kere 2'den sayının sağına 4 tane sıfır eklememiz gerekiyor. Sayının sağına 4 tane sıfır eklersek sonucumuz 60.000 desimetre kare olacak. İ'de metrekareden dekametre kareye çıkıyoruz. Bir basamak çıkıyoruz. Yukarı çıkarken 100'e bölüyoruz. 75'i 100'e böleceğiz. Cevabımız %75, yani 0 tam %75. Düşmüş olan virgülü iki tane sola kaydırdık. Kilometre kareden metrekareye iniyoruz. Kilometre kareden metrekareye inerken 3 basamak iniyoruz. Her basamakta yüzle çarpıyoruz. Yani 2 tane sıfır ekliyoruz. 2 sıfır burada, 2 sıfır burada, 2 sıfır da burada. Elimizde 6 tane sıfır var. Bu 6 tane sıfırdan bir tanesi virgülü bir sağa kaydırıp düşürecek. Geri kalan 5 tane sıfırı da biz sayının sağına yazacağız. Cevabımız 400.000 metrekare. Santimetre kareden desimetre kareye çıkıyorum. Bir basamak çıkıyorum. Bir kez 100'e bölüyorum. 6'yı 100'e bölersek 6 bölü 100'den %6 olur. Cevap 0 tam %6. Metrekareden santimetre kareye iniyorum. Metrekareden santimetre kareye inerken iki basamak iniyorum. Her basamakta 100 ile çarpacağım. Yani iki tane sıfır ekleyeceğim. 2 sıfır burada, 2 sıfır da burada. 4 tane sıfır eklememiz gerekiyor. Bu 4 tane sıfırdan 3 tanesi virgülü sağa kaydırıp düşürecek. Bir tanesi de sayının sağına gelecek. Bunu birazcık daha detaylı olarak yapalım isterseniz. Metrekareyi iki kez yüzle çarpacağız. İlk yüzle çarptığımızda desimetre kareye, ikinci yüzle çarptığımızda santimetre kareye ineceğiz. Şimdi şu sıfırlardan 3 tanesi virgülümüzü 3 tane sağa kaydırıp düşürecek. Elimizde 3 ve bir tane de boşta kalan sıfırımız olacak. Cevap 30 santimetre kare.
M'ye geldik. Santimetre kareden metrekareye çıkıyoruz. Santimetre kareden metrekareye çıkarken iki basamak çıkıyoruz. Yani iki kez yüze bölüyoruz. İki kez yüze bölüyoruz. Her yüze bölmede sayının varsa iki tane sıfırını siliyoruz. Santimetre kareden desimetre kareye çıktığımızda iki tane sıfırı sildik. Yani yüze böldük. Desimetre kareden metrekareye çıkarken iki tane sıfırını daha sildik. Cevap 2 metrekare. N. 1 milyon milimetre kare kaç metrekare? Milimetre kareden metrekareye çıkarken 1, 2, 3 basamak çıkıyorum. Her basamakta 2 sıfırını kaybediyorum. 2 sıfır burada, 2 sıfır burada, 2 sıfır da burada kaybetti. 6 tane sıfırını sayımız kaybedecek ve cevabımız 1 metrekare olacak. İkinci soru. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız. Burada artık arazi ölçülerinden alan ölçülerine, alan ölçülerinden arazi ölçülerine geçiş yapıyoruz. Dekarı metrekareye çeviriyoruz. Dekardan metrekareye geçerken sonucu 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü 1 dekar 1000 metrekare. Dekarı metrekareye çevirirken 1000 ile çarpıyorum. 4 ile 1000'i çarparsam 4000 metrekare. B'de R'dan metrekareye geçiyoruz. R'dan metrekareye geçiş yaparken 100 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü 1 R 100 metrekare. R'dan metrekareye geçerken 100 ile çarpıyorum. 3'ü 100 ile çarparsam 300 metrekare. C 12 dönüm kaç dekar? Dönümle dekar birbiriyle eş anlamlı. Dönüm halk dilinde kullanımı. Dönüm dekar demek. O yüzden 12 dönüm eşittir 12 dekar. 5 ar kaç dekametre kare? Biz arazi ölçülerinden alan ölçülerine geçerken öncelikle bir metrekareye geçmemiz gerekiyor. 5 arın kaç metrekare olduğunu bulmak için bakalım şeklimize. Ar'dan metrekareye geçerken 100 ile çarpıyoruz. 5'i 100 ile çarparsak cevap 500 metrekare. Şimdi artık metrekareden dekametrekareye çıkabiliriz. Metrekareden dekametrekareye çıkarken bir basamak çıkıyorum. Bir basamak çıkarken bir kez 100'e böleceğim. 500'ü bir kez 100'e bölersek 100'e bölmek sayının iki sıfırını kaybettireceği için sonuç 5 dekametre kare. 8 hektar kaç metrekare? Hektardan metrekareye geçerken 10.000 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü 1 hektar 10.000 metrekare. 8 hektar 10.000 ile çarparsak 8 ile 10.000'e 80.000 metrekare.
4 tam onda 5 dekar kaç metrekare? Dekardan metrekareye geçerken 1000 ile çarpmamız gerekiyor. 1000 ile çarpmak demek sayının sağına 3 tane sıfır eklemek demek. Ama bu 3 tane sıfırın bir tanesi virgülümüzü sağa kaydırıp düşüreceği için 45 sayısının sağına geri kalan 2 tane sıfırı ekleyeceğiz. Cevap 4500 metrekare. 3 dönüm kaç metrekare? Dönüm dekar demek. Dekardan metrekareye geçerken 1000 ile çarpıyoruz. 3'ü 1000 ile çarparsak cevap 3000 metrekare. 60.000 metrekare kaç dönüm? Şimdi metrekareden dönüme yani dekara gidiyoruz. Dekardan metrekareye gelirken 1000 ile çarpıyorduk. Metrekareden dekara giderken çarpmanın tersi olan bölme işlemini uyguluyoruz. Yani 1000'e bölüyoruz. 60.000'i 1000'e bölmek demek 1000'in 3 sıfırı olduğu için 60.000 sayısının 3 sıfırını sadeleştirmek demek. 3 sıfırı sadeleştirirsek cevap 60 olur. 2000 ar kaç hektar? Arazi ölçülerinde kendi aralarında yer değiştirirken her basamak çıkışımızda sayıyı 10'a bölüyoruz. Her aşağı inişimizde de sayıyı 10 ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi biz ar'dan hektara çıkarken iki kez 10'a bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Her 10'a bölme işleminde de 1 sıfır kaybedeceği için şimdi ar'dan 1 sıfır kaybederek dekara ulaşırız. Dekardan da 1 sıfır kaybederek hektara ulaşırız. Böylece iki kez 10'a bölmüş oluruz. Cevap 20 hektar. 0 tam %25 dekar kaç ar? Dekardan ara inerken 10 ile çarpmamız gerekiyor. 10 ile çarpmak virgülü bir basamak sağa kaydıracaktır. Virgül 2 ile 5'in arasına girecek. Cevap 2 tam onda 5 ar. 11 hektar kaç ar? Hektardan ara inerken iki kez aşağı iniyoruz. Yani iki kez 10 ile çarpmamız gerekiyor. İki kez sayının sağına 1 sıfır eklememiz gerekiyor. Hektardan dekara indik. Dekardan ara indik. Cevap 1100 ar. 0 tam %25 hektar kaç desimetre kare? Arazi ölçülerinden alan ölçülerine geçerken öncelikle metrekareye geçmemiz gerekiyor. Hektardan metrekareye geçerken 10.000 ile çarpmamız gerekiyor. 10.000 ile çarpmak demek sayının sağına 4 tane sıfır eklemek demek. Bu 4 tane sıfırın 2 tanesi virgülümüzü 2 sağa kaydırıp düşürecek. Artık elimizde 2 tane sıfırımız var. Bu 2 tane sıfırı sayının sağına eklediğimizde metrekareye ulaşmış oluyoruz. Şimdi artık metrekareden desimetrekareye inerken bir basamak aşağıya indiğimiz için bir kez 100 ile çarpacağız. 100 ile çarpmak demek sayının sağına 2 tane sıfır eklemek demek. Cevap 250.000 desimetre kare.
5 kilometre kare kaç hektar? Şimdi alan ölçülerinden arazi ölçülerine geçmek için öncelikle bir metrekareye gelmemiz gerekiyor. 5 kilometre karenin kaç metrekare olduğunu bulalım. 1, 2, 3 kez 100 ile çarpacağız. Yani 3 kez sayının sağına 2 tane sıfır ekleyeceğiz. Hektometre kareye indik. Dekametre kareye indik. Metrekareye indik. Şu anda metrekaredeyiz. Metrekareden hektara geçiyoruz. Metrekareden hektara geçerken çarpı 10.000'in tersini yapmamız gerekiyor. Yani 10.000'e bölmemiz gerekiyor. 10.000'e bölmek demek 4 tane sıfırı kaybetmek demek. 1, 2, 3, 4 tane sıfırı kaybettiğimizde cevap 500 hektar. 4 hektometre kare kaç ar? Öncelikle hektometre kareden metrekareye geçiş yapmamız gerekiyor. Hektometre kareden metrekareye iki basamak aşağı iniyoruz. Her basamak aşağı indiğimizde 100 ile çarpıyoruz. İki kez 100 ile çarpacağız. Hektometre kareden dekametre kareye indik. Dekametre kareden metrekareye indik. Şimdi artık metrekareden ara geçerken ne yapıyoruz? Çarpı yüzün tersi olan bölü 100 yapıyoruz. 100'e bölmek demek iki tane sıfırı kaybetmek demek. İki tane sıfırı sildiğimizde cevap 400 ar. 800 bin metrekare kaç hektar? 800 bin metrekareyi hektara çevirirken metrekareden hektara geçişe bakıyoruz. Metrekareden hektara geçerken çarpı 10.000'in tersi olan bölü 10.000 yapmamız gerekiyor. 10.000'e bölmek demek 4 tane sıfırı silmek demek. Burada 4 tane sıfırı sildiğimizde cevap 80 hektar. 60 hektar kaç ar? Hektardan ara inerken iki kez aşağı inmemiz gerekiyor. Her aşağı inişimizde 10 ile çarpmamız gerekiyor. 10 ile çarpmak demek sayının sağına bir sıfır eklemek demek. 60'ın sağına bir sıfır eklediğimizde dekara inmiş oluyoruz. Bir sıfır daha eklediğimizde ara inmiş oluyoruz. Cevap 6000 ar. 8,5 dekar kaç ar? Dekardan ara iniyoruz. Dekardan ara inerken bir basamak aşağı iniyoruz. Bir basamak aşağı inmek 10 ile çarpmayı gerektiriyor. 10 ile çarpmak virgülümüzü bir basamak sağa kaydırır ve düşürür. Cevap 85 ar. Birim çevirmelerimiz bu şekildeydi. Bundan sonraki soruları Bizden istenen ne ise verilen birimlere o birime dönüştürerek işlem yapabiliriz. Bir tane soruyu örnek olarak yapayım. Şimdi burada desimetre kare verilmiş. Desimetre kare zaten desimetre karedir. Bizim yapmamız gereken 30 metrekareyi de desimetre kareye çevirmek. Metrekareyi desimetre kareye çevirirken bir basamak aşağı iniyoruz. Bir basamak aşağıya inmek demek bir kez yüzle çarpmak demek. Bir kez yüzle çarptığımızda sayının sağına iki tane sıfır gelir. 3000 desimetre kare. Artı 6 desimetre kare. Şimdi artık 3006'yı toplarsak cevap 3006 desimetre kare. Alan ve arazi ölçümlerinin dönüşümleri bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.